Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. 9-9, nigga.
Guess who's back?
Still. You still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out. It's still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot.
Oğlum biz nereye geldik ya?
Abi İstanbul'a getirdim seni ya.
Oğlum Alsancak'a gidecektik alt üstü ya. Bir beat verdin, bizi kandırdın, buraya kadar getirdin ya.
İstanbul'u görmüş oldun. Ne kordon kordon, bıkmadın mı kordondan ya?
Oğlum 500 kilometre geldik lan.
Alsancak gayet eğlendik.
Evet.
500 kilometrenin lafını mı yapıyorsun bana?
Yapacağım tabii.
Yazık ya.
Bir beat verdim ya.
Senin gibi arkadaş olmaz olsun.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sana mı soracağım artık?
İyi git git.
Ya Berk, şu herife söylesene şarkıyı atsın. Çok merak ediyorum ya.
Dostum az önce konuştuk ya, akşamüstü atacakmış.
Tamam. Ya ama sana açık konuşacağım. Ya ben şapka takıp öyle bol giymek falan istemiyorum ya.
Adamım ben bu tarzı sevdiğim için böyle giyiniyorum. Yani önemli olan müzik. İstediğin gibi giyinebilirsin.
Telefon çalıyor. Alo. Efendim.
Baksana kapı çalıyor.
Ziraat Bankası çıkacak karşına. Ziraat Bankası'nın oradaki sokaktan sağdan. Kaan?
Hakan?
Oğlum ne çabuk geldin.
Adamın biri ölümsüzlüğü bulmuş. Acaba niye? Nasıl? Sonra adam ölmüş.
Kalk, ne anlatıyorsun ya?
Ne diyorsun?
Sen ne anlatıyorsun ya? Ben Hakan'ın kardeşi Kaan.
Benden 3 yıl sonra doğdu ve ailedeki rolümü bir anda ele geçirdi. Ulan bu diziye de 3 bölüm sonra giriyor. Yoksa...
Ya Hakan'dan kesinlikle nefret ediyorum yani kesinlikle.
Bak Berk kim geldi?
Kaan? Kardeşim nasılsın? Hoş geldin.
Hey Kaan, anlat bakayım bizimkiler ne yapıyor ya?
İyi.
İzmir nasıl?
Güzel.
Vallahi özledim şehrimi ya. Sıcaktır şimdi oralar. Neyle geldin? Nasıl geldin?
Uçakla.
Çanta falan yok mu yanında?
Yok.
Neyse biz Berk'le hallederiz onu ya. Kıyafet falan her şey var yani. Anlat ya, daha da nasılsın? İyi misin?
Hakan.
Efendim abi.
Mutfak.
Ne mutfağı ya?
Mutfak abi.
Mutfak ne oğlum? Oğlum ne işimiz var mutfakta? Çocuk duymasın diye falan mı geldik?
Adamım, çocuğun bize karşı tavırlarını görmüyor musun?
Ya görmez olur muyum? Çarpacağım ağzına iki tane ama babamı ararım diyor. Babam burada olduğumu öğrenirse beni keser. Birkaç gün daha idare et o yüzden ya. Allah aşkına bak, çok önemli.
Pekala, senin hatırın için birkaç güncük idare edeceğim. Ama sadece birkaç güncük.
Adamsın be. Bu sene üniversite sınavlarına girdi. İşte İstanbul'a da okul bakmaya geldim falan diyor ama bence bahane.
Merak etme tamam.
Alırlar mı lan?
Oğlum sıkıntı olmaz, merak etme. İşte sen de izin verirsen Kaan birkaç gün bizde kalacak.
Gün?
İşte kanepede kalır ya. Kanepe...
Kanepe?
Oğlum ne var kanepede yatacaksın işte. Başka yer yok. Ne yapıyorsun?
Ya babamı arıyorum, yapacak.
Şişş. Tamam ya, benim yatağımda yatar, sorun yok.
Aa, tamam.
Hakan.
Efendim abi.
Banyo.
Ne banyosu ya? Ya mutfağı anladım da oğlum burada ne işimiz var ya?
Ya adamım kafam karıştı. Sadece birkaç gün için izin istemiştim benden ve verdim. Daha fazlasını asla tahammül edemem.
Ya ben de nereden bileyim abi, adam birkaç gün kalacak sanıyorum. Babamı ararım diyor, ararım diyor babamı. Ararım diyor.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum ama birkaç gün idare edeceğiz.
Birkaç gün içinde bu çocuğun buradan gitmesi için bir formül buluyorsun abi.
Bir yolunu buluruz elbet.
Dostum sırf senin. Kaan?
Yoldan geldin ya, aç mısın?
Patlıcanlı sokuşturma olsa iyi olurdu.
Sokuşturma ne oğlum ya?
Zeytinyağlı patlıcan sokuşturmayı bilmiyor musun Hakan?
Nereden bileyim oğlum, burası öğrenci evi. Yaparız makarnayı yer, akşam yatarız işte. Koy abi suyu.
Tamam sen suyu koy, ben de babamı arayayım.
Ne yapıyorsun ya?
Ne babası, niye arıyorsun?
Bekle ya.
Böyle mi yaşayacağım ben ya?
Sen market...
Abi sen komşuları ara.
Aynen.
Komşulara sor. Zaten bakarız internetten sokuşturmanın tarifine. Ben de dışarıdan malzeme arayayım.
Bak Kaan.
Kamil ya. Siz kimsiniz oğlum, benimle uğraşacaksınız?
Ya moruk, nereden çıktı bu çocuk? Tam işleri yoluna sokmuşken bu çıktı şimdi başıma.
Bugüne kadar katil olmadıysan babama şükretsin o. Zaten onu hep benden daha fazla sevdiler. Oyuncaklar oyuncaklar filan aldılar bir sürü ama hepsini kırıyordum ben.
Only you can make all this world seem right. Only you
Bir şey mi istediniz?
can make.
Nerede patlıcan?
Ne patlıcan oğlum ya. Adamlara sokuşturma dedim. Dalga geçiyorum sanıp dövmeye kalkıştılar be.
Bahane. Bak.
Akşama kadar onları aradım. Berk ne yaptı acaba?
Az önce hayatımın aşkıyla karşılaştım. Bu dünyanın en mutlu erkeği benim şu an. Yani değilsem bile ilk üçe banko girerim ya. Buradan senariste sesleniyorum. Lütfen iyi şeyler karala.
Bu adamlar hep yapıyoruz biz ya artık.
Bu adamla.
Ha.
Bir de bu adamla.
Dün kayda girdik ya.
Altyapı nereden buldunuz?
Ya işte YouTube'a yazdım Gangsta Beat diye.
Ha.
İlk çıkana girdik.
Ha.
Aynen.
Hadi sana bir kan bağımız var. Oradan bir kıyak yapayım. Sana birkaç tane altyapı vereyim de <laughs> sürünmeyin.
Sen mi? Altyapı. <laughs> Ya yürü git Allah aşkına. Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
Ha. Bu Hakan Keko'su İstanbul'a gittiğinden beri ben de kendimi müzikte iyice bir geliştirdim. Bir de altyapı işlerine girdik. Ben bunları bir güzel söğüşlerim.
Bizim bir anda patlamamız lazım bir şekilde ya.
Ha, zor. Neyse. Odan nerede senin?
Şu ikinci kapı.
Tamam ben yatıyorum ya. O kadar yol geldim. Baksana sabahtan beri bahçedeyim lan. Akşam oldu patlıcan muhabbetine. Şu kekoyu da kaldır da bayılacak orada bir şey olacak bir ara.
Şşş. Berk. Berk.
Ne?
Oğlum adam altyapı falan diyor, duymadın mı?
Aynen dostum.
Kardeşim altyapı yapıyormuş ya. Kardeşim hayatında ilk kez bir işe yarayacak abi. Değil mi lan? Bir dakika, bunun burada ne işi var ya? Biz ikili röportaj yapıyor muyuz hiç? Ha?
Ya bunların salaklığıyla ben burada ömür boyu yaşarım lan. Ya bakın hani son kez söylüyorum. İçeride bizi rezil edecek hiçbir şey yapmıyorsunuz. Özellikle de sana söylüyorum.
Sen bizi ne sandın Allah aşkına ya?
Abi her şeyi anladım da sabahın köründe niye geldik buraya onu anlayamıyorum.
Abi sana ne ya? Ben adamla konuştum. Allah Allah.
Ya bak Kaan, hani bu adam tanınmış bir adamsa işimizi görürse dile benden ne dilersen.
Aynen.
Abi ben tanıştırırım. Gerisine bakma. Vay kardeşim ne haber?
Ne işim olabilir ne de bir geçmişim. İçerim her akşam bu gece her şey yolunda. X oyunda hepsi onunla. Birkaç tane derdin olsun. Dışarı adım at, hep yanında canım mermi olsun. Girerim o an kanına genç, hiçbir şeyin yok ki geç. Kalmak için bence seç yolunu, buradakiler keş, besini leş. Ben kendimdeyken hep onlar geride ve naber koç. Nedenini boş verip hep bana gel. Ekrana ver kendini, bekleme der. Reklam eder bedenini, paraları sakla. Ve tuzaklar görünür uzaktan. Ben uzatmam, birileri başlar. Bu ilaçlar bedenini haşlar. Karşına gelip öyle eder böyle eder. Deliler trenine hoş geldin. Birinen bir daha bilemez, imdat diyemez, hiç fark edemez, poz verdim. Fırsatlar teperim her gece tırsaklar. Geri dönemem hiç uzatma, kalır hevesim kursakta.